Seçim malum. Yerel seçimle ilgili temayül bu hafta yapılacaktı. Ancak e, aday adaylarımızın kendini daha rahat tanıtabilmesi için, zaman dar olduğu için, yani on yedisinde başvuru bitecekti, on dokuzda temayül olacaktı. Bu için bir, bir hafta süre istendi kampımızda il başkanlarımız tarafından. Cumhurbaşkanımız istişare edildikten sonra yirmi altısına temayül alındı, yirmi ikisine kadar da başvuru süreleri uzatıldı. yirmi altısında nasip olsa seksen bir ilimizin tamamında temayüller gerçekleştirilecek. Temayül bizim açımızdan önemli bir e, teşkilatımızın fikrini almak için başvurduğumuz yöntemlerden birisi. En azından burada teşkilatımız kendi içerisinde kimler aday olur, olamaz bunlar tartışıyorlar. Gelip bunu genel merkeze direkt seçim işleri ve Cumhurbaşkanımıza ulaşacak şekilde iradesini, yani hiç gündemde olmayan bir ismi bile bu arkadaşımız aday olur, kazanırız biz buna inanıyorsa teşkilat bunun ismini oraya yazabiliyor ve Cumhurbaşkanımız önüne gidebiliyor. Önemli bir e, veri toplama aracı bizim için. Bakımdan e, teşkilatımızın büyük bir coşkuyla ben yirmi altısında tüm Türkiye'de e, yerel seçim heyecanını artık startını resmen de vereceğini düşünüyorum. İnşallah e, Aydın'ımız için de Cumhur İttifakı açısından on yedi ilçemizde büyükşehir için doğru adaylarla seçime gitmemize yardımcı olacaktır diye inanıyorum. Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki e, yaklaşık e, iki hafta önce gündeme gelen e, bu meseleyi hepimiz e, uzun günler dinledik, takip ettik. Hem Genel Başkan Yardımcılarımız hem en son Sayın Cumhurbaşkanımız da iki yargı kurumu arasındaki bu çekişmenin Cumhurbaşkanımız anayasacılara verilen yetki tarafından gerek görüşmeyle, gerek yapılacak kanuni düzenlemelerle, gerek yapılacak anayasa değişikliğiyle bundan sonra bu tür anlaşmazlıklar olmaması için bir takım çalışmaların içerisine gireceği açık artık ortaya çıktı. Tabi burada asıl olan, çözüm merci olan makamların soruna sebep olmamaları gerektiği. Neticede Anayasa Mahkemesi e, hak ihlalleriyle ilgili bir denetim yapıyor kendisi açısından. Yargıtay'da e, Türkiye'de e, mahkemenin en üst son karar noktası, kararları kesin olan bir merci Yargıtay. İnşallah e, ya yapılacak yasal düzeneyle, icap ederse anayasa değişikliğiyle bundan sonra bu tür sıkıntıların olmaması için gerekli adımlar önümüzdeki günlerde atılacaktır.
Evet. Sayın Vekilim, biraz önce de bahsettiniz. Şimdi Cumhur İttifakı'nda tüm gözler paylaştırma komisyonuna çevrildi. Aydın'da nasıl bir yol izlenecek? Geçen iki bin on dokuzda Söke, Nazilli ve Efeler gibi büyük ilçeler e, M H P'ye bırakılmıştı. Bu dönem nasıl olacak? Nasıl bir yol izlenecek? Onun bir görüşünü alabilir miyiz sizden?
Yani e, genel merkezler nezdindeki çalışmalar büyük oranda tamamlandı diye tahmin ediyoruz. Hı hı. Bu hafta içerisinde artık zaman iyice daralıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli artık son noktayı koyacaklardır. Ve burada alınan karara biz teşkilatlar olarak, milletvekili olarak hep beraber e, teşkilatın genel merkezin bize gösterdiği adayı kazanması için hangi partiden olursa olsun bu fark etmez çalışacağız. Bizim görevimiz budur. Neticede Cumhur İttifakı e, Herhangi bir e, menfaat gütmeden Türkiye'nin bir e, ortak, yani farklı bir çıkar ilişkisi yok arasında.
Hı hı.
Tamamen ülkemizin geleceğini ve bekasını düşünüyoruz. Cumhur İttifakı sadece belediye başkanı adayı, meclis üyesi listesi tespitinden de ibaret değil. Hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini güçlü bir şekilde hem parlamentodaki e, Milliyetçi Hareket Partisi ve diğer Cumhur İttifakı'na paydaş partilerle birlikteliğimiz bizim Türkiye'nin yarınlarını önceleyen bir birliktelik. Bu bakımdan geçen seçimde olduğu gibi bu seçimde de bazı jestler, bazı yerlerde fedakarlıklar hem bizim tarafımızdan hem Milliyetçi Hareket Partisi tarafından kuşkusuz yapılacaktır. Ama dediğim gibi bunun son kararını verecek olan genel merkezlerimizdir, genel başkanlarımızdır. Biz teşkilatlarımızda buradan gelecek kararı sonuna kadar harfiyen uyacağız ve kim aday gösterirse göstersin çalışma ve kazanma üzerine bir program inşallah önümüzde olacak. İnşallah en doğru kararları vermeyi Rabbim nasip etsin karar vericilere. Çünkü bazen eksik oluyor, beğenmediğimiz oluyor ama bunlar artık istişareler tamamlandıktan sonra kenara konulup kazanmak için çalışacak.
Evet.